Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kafa topu oynuyoruz. Bugün yanımda Gürcan var. Gürcan nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Şimdi oyunumuza başlayalım. Two player dedik. Şu bu taraf benim. Sol tarafta olduğum için. Benim özel alan var burada. Tabii ki de Real Sociedad'dan Griezmann. Gürcan da direkt Ronaldo ile başladı zaten. 5 el atacağız. Eğlencesine bir oyun olacak. Gürcan'la zaten bir kanalı paylaşıyoruz. Gürcan kanalında linkte falan hiçbir şey bilmiyorum. Gol mü verdi? Gürcan sesi fazla gelmiyor galiba.
O nasıl gol verdi ya?
Tekrar izleyebiliyoruz mu? Yok.
Top gelecek inşallah bugün.
Bu arada bu oyunun linkini de açıklamada görebilirsiniz.
1-1.
Ve 1-1 oldu. Gürcan'la şu an gidiyor. Ömer gidiyor. <laughs> Böyle koyarlar. <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar. Sesim kötü geliyor olabilir. <coughs> Uf be.
Güzel gol.
Hadi. 2-2 bitti. Bu eli kimse kazanamadı. Yani 4 elimiz kaldı. O neydi lan? Gürcan'ın da bu hareketini seviyorum işte. Bunun adı özel Ronaldo şutu. Hıa, özel Griezmann şutu. Ana. Griezmann da mal mal vuruyor.
Ronaldo gibi kimse vuramaz diyecektim de boş ver.
Sesli konuş biraz, videoya gidiyor. <clears throat> Videoya gitmiyor olabilir. <clears throat> Kardeş. Kardeş ya. Kardeş ya.
Abo yeniliyor.
Önceden biz 5 el atmıştık. 5 aslında bir video çektiydik. Olmadıydı video. Bir an odaya baskın yaptılar. 5'ini de Gürcan beni yendiydi.
Videoda olunca yeniliyorum ya.
Güçlü. Skorumuz 31 oldu.
Nasıl bir
Tamamdır. Oy.
Bir el berabere, bir el sen.
Minecraft videosu da çıkarmaya çalıştım ama bugün arkadaşlar olmadı. Yani tam ekranda oynadığımızda video görükmüyor, sadece ses gidiyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk, iyi oldu. Allah'ım ya Rabbim ya.
2-0 Real Madrid önde.
Real Sociedad.
Sociedad.
İngilizce camiası.
Hadi be.
Kafa gol. <clears throat>
Lan 2-2 oldu.
Bir de 3-2 oluyor. Seni kaleye sokacağım. <laughs> 2-0'dan 3-2. Hadi açtırma golü geliyor. Ve kaç el oldu bu? <clears throat> Üçüncü el oldu galiba.
Üçüncü el iki el sen aldın. Hep geliyor benim kaleme giriyor ya. Bir tane düzgün şut.
Başka bir yerine girmedi. Kafa böyle mini games oynayan <clears throat> mini gameslerin gelmesini çok istiyorsanız videoyu <clears throat> beğenmeden geçmeyin arkadaşlar.
<laughs> Geldim kendi kaleme attım.
İzliyorsanız da beğenmeyi ya da like atmayı ya da şey yapmayı unutmayın.
Abo 4-0.
Şeyin adı neydi? Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın.
Lan ne var ballı bir insansın ya.
Güzel. Ay. <clears throat> Kapıyı örtün arkadaşlar. Bu da goldü ama. Bu dördüncü elde <clears throat> ve son elimizi atıyoruz arkadaşlar.
Harbiden.
Bunda kim kazanırsa işte. Kaç el aldım ben?
3.
Hayır, berabere kaldığımız eller de vardı. İki el berabere kaldık.
Evet.
Bir el ben aldım. İki el mi aldım ben, bir el mi?
2 herhalde.
Kaç el kalıyor? İki el, iki el işi.
Lan hiçbir tane girmiyor be.
Yani kazanırsan da kazanmazsan da en çok kazanan ben olur. <clears throat> Bir saattir beni yeniyordu, videoda sıçtı. Ben ne zaman attım lan gol?
Baldan girdi diye.
Lan vurmuyor ya. Ben böyle klavyenin ağzına sıçayım.
Ya sen de şuyu görüyorum ben. Bak girdim kendi kaleme attım.
Kas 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 kas. Ronaldo. Ne Ronaldo'su? Griezmann. Kaleye sokacağım seni. Ve bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Başka bir mini games'lerde ya da başka oyunlarda görüşmek üzere.